Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Beşiktaş'ın yeni hocasının çıktığı ilk maçtaki performansını sizlerle biraz değerlendirmeye alacağız. Evet, biliyorsunuz Beşiktaş'ta Valerien Ismael gittikten sonra çok kısa bir zaman zarfında beşiktaş Şenol Güneş'le anlaşmıştı. Ve Şenol Güneş'le bir buçuk yıllık bir sözleşme imzaladı beşiktaş. Birçok taraftar Şenol Güneş'in gelmesine çok mutlu olmuştu. Ben de bir Beşiktaşlı olarak sevindim ama Şenol Güneş'in yerine Sergen Yalçın gelmesini istemiştim. Ama Sergen Yalçın Beşiktaş'a gelmek istememiş. Şenol Güneş Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun dedik ve ilk maçında da gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı. Tamam, ilk maçında çok zorlu bir sınava çıkmadı. Çok zorlu bir maça çıkmasa da çok net bir galibiyet alması bizleri sevindirdi. Bizlere bir umut verdi. Beşiktaşlılar şunu düşündü. Evet, Şenol Güneş'te bir şeyler olabilir mi? Olacak mı? Bu sorular biz bu sorular ortaya atıldı. Bir şeyler olacakmış gibi göründü. Bakalım önümüzdeki hafta Beşiktaş'ın Galatasaray'la oynayacağı derbi maçında asıl sınavını vermiş olacak Şenol Güneş. Asıl zorlu maçına o zaman çıkmış olacak. Bakalım beşiktaş Şenol Güneş yönetiminde Galatasaray derbisinde neler yapacak? Bunları da sizlerle görmüş olacağız. İnşallah o derbiden de beşiktaş galibiyetle ayrılacak. Yani benim istediğim Şenol Güneş yönetiminde yani şans eseri galibiyetler değil. Yani şansın yardımı, hakemin yardımı olmadan kendisi oynayarak kazansın istiyorum. Hani oyun, yani şans eseri kazanacağına oynamadan oynayarak kaybetsin. Yani oynamadan kazanacağına oynayarak kaybetsin. Yani oynamadan bir maç kazanırsınız, iki maç kazanırsınız. Şansla bir maç kazanırsınız, iki maç kazanırsınız. Üçüncü maçta tökezleyip geri gitmeye başlarsınız. Ama şimdi bir de şöyle bir şey var. İyi oynarsanız, yani hocanızın önderliğinde iyi oynarsanız bir maç kaybedersiniz, iki maç kaybedersiniz. Yani iyi oynayarak bir maç kaybedersiniz, iki maç kaybedersiniz. Üçüncü maçta takımınız toparlar ve yukarılara doğru gitmeye başlar ve galibiyet serileri gelmeye başlar ve istediğiniz sonuçları aldıkça da şampiyonluğa doğru gidersiniz. beşiktaş Ümraniye karşısında ilk maçını oynadı. Evet, Ümraniye çok zorlu bir takım değildi. Belki çok güçlü bir takım değildi. Beşiktaş'ı zorlayacak bir takım değildi ama beş ikilik net bir galibiyet alması beşiktaş açısından çok önemli bir galibiyet oldu arkadaşlar. beş iki gerçekten güzel bir skor. Beşiktaş'ın oynadığı oyun da güzeldi. beşiktaş yeni hocasıyla birlikte ilk galibiyetini aldı ve güzel bir oyunla ilk galibiyetini aldı ve net bir skorla beş ikilik net bir skorla galibiyeti alması da beşiktaş açısından, beşiktaş açısından güzel oldu. Evet, Belki diyeceksiniz ilk gol çok erken geldi ve penaltıyla geldi. Burada penaltı olmasaydı belki Beşiktaş bu kadar rahat kazanamayacaktı. Belki kazanacaktı yine ama bu kadar rahat kazanamayacaktı diyenler var. Ama ilk golün penaltıdan gelmesi haklı bir penaltıydı. Haksız bir penaltıyla ilk gol gelmedi. Evet, iyi oynadık. İnşallah bundan sonra da maçlarımızda iyi oynayacağız. Güzel oynamamız gerekiyor. Galibiyetler almamız gerekiyor. Beşiktaş geçen seneki kötü gidişatı bu sene sürdürmemeli. Valerien Ismael'le aslında lige iyi başlamıştık ama iyi götüremedik. İyi götüremediğimiz için de Valerien Ismael kendi isteğiyle istifasını sundu ve Beşiktaş yönetimi de bunu kabul etti. Şenol Güneş devre arasında takıma gerçekten istediği oyuncuları da alabilirse, takıma güzel takviyeler de yapabilirse bu takım gerçekten güzel yerlere gelir inşallah diyoruz. İnşallah bu takım güzel yerlere gelecek ve takım güzel yerlerde olacak. Taraftarların desteğiyle, yönetimin transfer atağıyla, Şenol Güneş'in taktiğiyle, futbolcuların azmiyle inşallah bu takım bir yerlere gelecek. Şenol Güneş takımı tanıyan birisi olduğu için de gerçekten önemli. Takımı tanıyan, şehri bilen, stadı bilen, ligi bilen, rakipleri az çok tanıyan bir hocanın gelmesi Beşiktaş açısından çok iyiydi. Ve ilk maçında da galibiyet alması gerçekten Beşiktaş açısından çok güzel oldu. beş iki net bir skordur. Evet, ilk maçında bunu aldı. Bakalım Galatasaray derbisinde ne olacak? Yenilsek bile iyi oyunla yenilmeyi tercih ediyorum. İyi oynadı ama kazanamadı. Bu olsun. Şenol Güneş'in ben Galatasaray maçında da güzel bir taktikle, güzel bir kadroyla orta sahaya çıkacaklarını düşünüyorum. Galatasaray Beşiktaş açısından zorlu bir rakip ve Şenol Güneş'in de ilk ciddi sınavı olacak. İnşallah bu ciddi sınavını da başarıyla atlatacaktır. Şimdi ilk maçını Ümraniye karşısında güzel bir skor atlattığı gibi ikinci maçında, zorlu maçında, derbide, Galatasaray derbisini de inşallah güzel bir skorla atlatıp taraftarlarına mutluluk yaşatacaktır. Şenol Güneş'in verdiği güzel taktik, futbolcuların hırsı, taraftarların desteğiyle Beşiktaş inşallah Galatasaray karşısından da net bir galibiyet almasa bile galibiyetlerini alıp üç puanını alıp yoluna bakacaktır. Şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyet almış olacaktır. Evet, oynasın. Beşiktaş oynayan bir takım ve Şenol Güneş gibi oynatan bir hocayla güzel işler yapabileceğini kanıtlıyor, ispatlıyor. Gerçekten güzel oyuncularımız var. Beşiktaş e, hocası Şenol Güneş bu güzel oyuncuları iyi değerlendirebilirse güzel sonuçlar alabilir. Delali gibi, Weghorst gibi, Rozier gibi, e, Tayyip Talha gibi, Salih, Salih gibi, e, Rozier gibi, yani gerçekten çok kaliteli oyuncularımız var. Biz istedikten sonra gerçekten güzel sonuçlar alabilen takımız. Şenol hocamız da taktik bilgisi yeterince olan bir hoca ve Gerçekten yedek kulübesinde tepkisini de çok güzel yerinde, yerinde tepkiler de verebiliyor. Tepkisini de çok iyi gösterebiliyor. Haksızlığa karşı gelen bir hoca. Bu da çok önemli. Yani bazı hocalar oturduğu yerde sadece maçı izler. Sen gir, sen çık. Değişiklik yapar, oyuna gireni çıkanı değiştirir, maçı bitirir gider. Ama Şenol Güneş hırsını da oyuncularına yansıtabilen bir hoca. Hırslı bir hocanın olması futbolcularının da ve futbolcularının da hırslı olmasını sağlar. Hırslı bir hoca hırsını da futbolculara aktarabildiği zaman, futbolcular da bu hırsını saha içinde gösterebildiği zaman neler yapabileceğini Beşiktaş gösterebiliyor. Taraftarı da biz sizin arkanızdayız diyor. Ne olursa olsun arkanızdayız diyor. Zaten taraftarlar Şenol Güneş'in gelmesini çok istemişti. Şenol Güneş'i zaten taraftarlar getirdi. Taraftarlar Şenol Güneş'in gelmesini çok istedi. Yönetim de taraftarın sözünü kırmadı. Taraftarın sözünü dinledi ve Şenol Hoca'yı takıma getirdi. Bir buçuk yıllık bir sözleşme imzaladı. İlk maçında galibiyetle aldı. Bakalım ikinci maçında ne olacak? İnşallah yani Beşiktaş'ın gidişatına göre yani inşallah iyi gider. Eğer Beşiktaş iyi giderse Beşiktaş yönetimi Şenol Güneş'le bir buçuk yıl sonra sözleşmesini yenileyecektir. Ama baktı iyi gitmiyor, kötü gitmiyor. Sözleşme belki erken feshedilebilir veya sözleşmesi bittikten sonra tekrar Şenol Güneş'le yeni bir sözleşme imzalanmayabilir. Bu Şenol Güneş'in Beşiktaş'taki gidişatına bağlı, aldığı galibiyetlere, mağlubiyetlere bağlı, oynadığı oyuna bağlı, takımın gidişatına bağlı ve ligi bitirdiği sıralamaya bağlı. Kaç gol atmış, kaç gol yemiş, oyuncuların performansı ne olmuş, takım nereye gitmiş, ligi kaçıncı bitirmiş, başlarında nasıl oynamış, derbilerde neler yapmış, neler yapabilmiş, Ziraat Kupası'nda neler yapmış, neler yapabilmiş. Bu duruma göre Beşiktaş yönetimi Şenol Güneş'le bir buçuk yıl sonra devam etme etmeme kararı da verecek. İnşallah başladığı gibi güzel her şey güzel gider. İyi başladı, iyi de bitirir inşallah. Bu sene şampiyon olur mu? Orası biraz soru işareti. Çünkü Fenerbahçe çok iyi gidiyor. Adana Demir şu anda iyi, şimdilik iyi gidiyor. Galatasaray yıldızlarla dolu bir kadro oluşturdu. Fenerbahçe'nin yeni hocasıyla birlikte çok iyi bir çıkışı gidişatı var. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bunu da görmüş olacağız bundan sonra. Beşiktaş yönetiminde Şenol Güneş'e başarılar diliyoruz. İlk maçında aldığı gibi galibiyetler alarak iyi bir sonuçla ligi bitirmesini diliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere kısaca Beşiktaş'ın Beşiktaş antrenörü Şenol Güneş'in yaptığı, oynadığı ilk maçı sizlerle değerlendirmek istedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change.